Bir dur abicim. Bir dur. Bir bildiğimiz var herhalde. Yani o kendi içinde bir meridyen, başka bir formül var orada.
Yoksa 18'de miydi ya? Hay aksi, unuttum galiba. 12'de olduğundan da eminim sanki ama. Tabii ya canım ya, sırada var. Evet.
Kalk oğlum hadi kalk, sınava geldik. Hadi kalksana lan.
Turum turak, turum turak, makinalaşsak.
Oğlum Tombil Hoca geliyor lan, hoca geliyor.
Turum tiki tak, turum tiki tak, makinalaşsak. Gelsin abicim, gelsin. 11. soruyu soralım. Çok zor o soru. Çok zor o soru. O soruyu sor. Çok zor tiki tak, turum tiki tak. Soru soru.
Hocam, sınav kurallarında adı geçmese de sınavda uyumak olmaz değil mi hocam? Olmaz yani, olmaz.
Doğru söylüyorsun Erol. Olmaz tabii. Sen ne dersin bu konuda Berk?
Zor. 11. soru çok zor hocam. Makinalaşmak istiyorum. Turum tiki tak.
Nesi zor Tombili? En kolay soru o.
O zaman bir zahmet benim arkadaşlara onu siz cevaplayın hocam. Beni bu dertten kurtarın o zaman hocam.
Neymiş seni kurtaracakları o dert Tombili?
Bilgi akışını sağlama derdi hocam. Şimdi makine sanayi, civata, yağ filan.
Nedir senin bu bilgi akışındaki görevin?
Dinamosuyum ben makinenin hocam. Şimdi Ali'nin de dev hakkını yememek lazım. Turum tiki tak. O da ezberledi sular seller gibi hocam. Turum tiki tak. Şimdi biz söyleyeceğiz ki onlar da yazacaklar hocam.
Ha! Ali ve Tombili. Kural 3. Kopya çekme düşüncesi serbest ancak bu düşünce aklınızdan geçmişse, geçerse ya da geçecek olursa direkt disipline gidersiniz demiştim. Sınav bitmiştir.
Hocam 11. soru hariç hepsini biliyorum. Hem ne yaptım ki ben?
Tombili!
Hocam, yanlış anladınız, açıklayabiliriz.
Hocam vallahi biliyorum. Ne yaptım hocam?
Durum böyle değil.
Hay yapacağınız işe be.
Ali ve Tombili dışarı.
İşe ben be.
Ne yapacağız? Ya hocam vallahi biliyorum.
Ne güzel takır takır gidiyorduk be abi.
Hocam hem benim ne kabahatim var? Tombili rüyasında abuk subuk saçmaladı diye bütün... Verin...
Bak hala konuşuyor ya.
Ya sınıfça bizi disipline vermenize ne ayet?
Sen hala burada mısın?
Yazık hocam bize.
Hocam ya, hocam ya.
Arkadaşlarımızın olayla hiçbir ilgisi yok hocam. Onlar suçsuz.
Nasıl suçsuz Tombili, nasıl suçsuz? Sınıf ortalaması 12'de 11. Yani herkeste bir boş. Ve boş olan bu enteresan soru da 11. soru. 12. sorudan sonrası zaten herkes de boş.
Ama Sayın Neriman hocamız sınavı tam o sırada kesti hocam. O yüzden.
Çıldırtma insanı Tombili, çıldırtma.
Ama hocam sorular da çok kolaydı. Herkes gözü kapalı yapardı zaten. Görseniz Tombil de zaten gözü kapalı yaptığı için bütün bu durum meydana geldi. Tüm olay anlatayım. Neriman hocamız Tombil'i gözü kapalı sınavı yaparken kopya verdiğini zannetti bütün sınıfa. Bu.
Bu yüzden bütün sınıf disipline verilir mi hocam?
Burada soruları kim soruyor? Hı? Kurduğunuz teşkilat tüm sınıfa kopya yaymanız üzerineydi. İtiraf edin artık.
Ama hocam ortada kopya diye bir şey yok ki. Tombili küçük bir kazaya sebebiyet vermiş oldu sadece. Hem biz nereden bilelim Tombili'nin gördüğü rüyayı yüksek sesle göreceğini?
Rüya mı?
Ya.
Evet rüya hocam. Aniden oldu.
Aniden oldu hocam.
Böyle mi oldu hocam?
Evet, böyle oldu ama Tombili rüya görmedi, uykusunda konuştu ve tüm suçlarını itiraf etti.
İtiraf etmeliyim ki bu konu tartışma götürür Neriman hocam. Yani Tombili rüya görmüş olabilir tabii. Bu da yani kopya niteliğinde olabilir ama bu nitelik hiçbir zaman öyle maddi manevi elle tutulur bir şey değil.
<laughs> Ama müdür bey,
Ama hocam söyledi zaten, söylemedi mi?
Ama hocam söylediniz değil mi hocam?
Söyledi, söyledi.
Söylediniz.
Çocuklar! Sınıf birincisi olmanızı göz önünde bulundurarak neden olduğunuz bu sorun için sizi uyarıyorum. Neriman hocanız da bu iyi niyetlerinizi göz önüne alarak tabii arzu ederse sınavı yenileyecektir. Öyle değil mi Neriman Hocam?
eğer yani siz öyle uygun görüyorsanız.
Siz söylüyorsunuz değil mi hocam?
Tamam çocuklar, tamam, sınav yenilenecek. Tamam, hadi dışarı, dışarı.
Sağ olun hocam.
Öpelim hocam, sağ olun hocam.
Sağ olun hocam.
Dışarı, tamam yeter, yeter, tamam, tamam, güle güle.
Sağ olun hocam.
Söyleyecek bir şeyiniz yoksa siz de gidebilirsiniz Neriman Hocam.
Hey!
Böyle sonsuza dek susacak mıyız?
İnsanın konuşası gelmiyor ki. Benim içim acıyor.
Zaten ben de neden konuşamıyoruz diyorum Nil. Öyle ya da böyle hepimizin konuşacak bir şeyleri varken neden ağzımızı açıp konuşamıyoruz diyorum.
İtiraf etmek gerekirse ben aklıma benimle ilgili bir şey gelince utanıyorum kendimden ya. Yani mesela şu anda aklıma sınav gelecek diye kendime kızıyorum.
E tabii bazen bana da öyle oluyor. Annemin tembihlediği bir şey hatırlıyorum. Sonra ben de ne bileyim ya içimde böyle bir acı varken bunları hatırlayınca üzülüyorum.
Sınavları düşünmeyen, aklına getirmeyen var mı? İyi de bundan daha doğal ne var ki?
Doğru. Bunda suçluluk duyulacak bir şey yok ki.
Elbette yok. Yaşamımızı kuşatmış onca şey varken nasıl tek bir şeye odaklanabiliriz ki?
Doğru söylüyorsun ya. Mesela benim az önce aklıma ÖSS geldi. ÖSS'de herkese başarılar dileriz lafı geldi aklıma.
ÖSS'de herkese başarılar dileriz dedikleri sınav var ya. Sadece %10'u başarılı olabiliyor bu sınavda. Ve üniversiteye gidiyor. Geriye kalan %90 ise dışarıda kalıyor. Nasıl aklına gelmesin ki insanın? Bu Kerim'i daha az seviyoruz anlamına gelmiyor ki.
Zaman bize acıyla hayatı birlikte yaşamayı öğretiyor.
Acıyla hayat sürekli yer değiştiriyor. Ve sonra da birbirlerine alışıyorlar.
Belki de bir parçamız oluyordur acı.
Belki de bir parçamız eksiliyordur.
Ve eksilen parçamızı yaşamayı öğreniyoruz.
Tıpkı sakat kalmak gibi.
Ya arkadaşlar gülebilmeliyiz bence. Yani ne kadar içimiz acısa da biz genciz ya. Size bir fıkra anlatayım mı?
Anlat anlat.
Ama bak, bak, yarılacaksınız ortadan bak anlatıyorum. Şimdi bir deve kuşu grubu diğer bir deve kuşu grubunu kovalıyormuş. Bunlar önde, diğerleri arkada pata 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 koş koş koş. Bir sağa gitmişler, bir sola gitmişler. Toz duman içerisinde böyle koş koş koş. Bir bakmışlar gidecek yer kalmamış. Ne yapalım, ne yapalım? Hah, bari kafamızı kuma gömelim demiş. Pat diye kafalarını kuma gömmüşler.
Sonra?
Sonra bizimkiler gelmiş. Bir sağa bakmışlar. Yok. Bir sola bakmışlar. Yok. Demişler ki hayda nereye gitti bunlar ya?
Anne.
Merhaba arkadaşlar. Alp.
Merhaba.
Anne bana haber vermeden okula gelmemeni söylemiştim sana.
Çok önemli olmasa böyle.